Leman, sakin ol biraz. Deniz kendi sorumluluğunu alabilecek yaşta.
Öyle mi? Madem sorumluluğunu alabilecek yaştaydı, niye burada, niye Efe'nin evinde değil? 3 gün kaldı, dayanamadı geldi değil mi? Sorumlulukmuş.
Ben çağırdım. Burada kaldığı falan yok. Seninle konuşmak istedi. Onun için bekliyor bu kadar saattir.
Neyse ne. Hem biz seninle bir anlaşma yaptık değil mi? Önce sınıfını geçeceksin. Geçmezsen...
Anne, yeter artık. Anlaşma falan yok, tamam mı? Bitti. Senin karşında eski Deniz yok artık.
Abla. Canım. Çok canım yanıyor. Çok.
Sizden bir tek şey istedim ya. Bir tek şey. Niye anlamıyorsunuz beni?
Sen karıştırdın değil mi bunun kafasını? Yoksa durup dururken Amerika işi nereden çıkacak?
Durup dururken değil Leman. Deniz kısa film yarışmasını kazandı. Demek gerçekten yeteneği de var. Gitmek de istiyor. Bırak ne yapmak istiyorsa yapsın.
Yaz tatilinde gider nereye gidecekse. Yaza kadar bir daha Amerika saçmalığı falan duymak istemiyorum. Otur dersine çalış.
Anne.
Boşuna konuşma Deniz. Bu konu burada kapanmıştır.
Sen boşuna konuşuyorsun anne. Ne durumda olduğumu görmüyorsun değil mi? Nasıl acı çektiğimi görmüyorsun. Ben buradan gideceğim anne. Sen istesen de istemesen de gideceğim. Nasıl gideceğim, ne yapacağım bilmiyorum ama bir şekilde gideceğim işte.
Zor gidersin beş parasız.
Leman ne yapıyorsun sen ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Oğlun o senin.
Oğlum diye her söylediğini yapacak değilim herhalde.
Sen ne istersen iste. Ben kararımı verdim. Deniz Amerika'ya gidecek.
Öyle mi? Hangi parayla?
Orası seni ilgilendirmez. Bir şekilde bu konuyu halledeceğim ben. Oğlum için ne gerekiyorsa onu yapacağım.
Sakın, sakın ha. Bana ahlak dersi verecek son adam sensin, tamam mı? Aslı bağırdı sustum. Efe bağırdı sustum. Su bağırdı sustum ama sen bunu yapamazsın. Sen Deniz'in babasından hamile kaldığın gün yitirdin o şansını, tamam mı? O adamı gerçekten sevseydin, her şeye rağmen hamile kalsaydın sana diyecek tek bir lafın bile yoktu. Ama sen o adamı sevmedin. O adama hiçbir şey hissetmedin. O adam için savaşmadın, hiçbir şey yapmadın sen. Sen ne yaptın biliyor musun? Onların hayatını istedin. Yatlar, katlar, elinde yüzük, altında araba. Ne oldu? Olmadı değil mi? Bırakmadı karısını senin için. Ne yaptın peki sen? Gittin bir başkasını buldun. Seviyor musun onu? Hayır, sevmiyorsun. Niye onunla berabersin? Çünkü senin hayatını kurtardı. Çünkü sana, senin kızına sahip çıktı o. O adam seni seviyor ya. Gözünün içine bakınca gözlerinin içi gülüyor ya.
Sen bunu görebiliyor musun? Göremezsin. Görsen bile anlamazsın. Sen çünkü kendinden başka hiç kimseyi sevmiyorsun. Ama ben sevdim, tamam mı? Ben Deniz'i seviyorum. O yüzden herkes bana bağırabilir. Herkes benden hesap sorabilir ama sen bunu yapamazsın. Şimdi sakın bir daha bu konuyu açma. Çık git odamdan.
Efe?
İçerideyim.
Konuştun mu Aslı'yla?
Yok. Yani pek pek konuşamadık.
Nasıl peki?
Kırgın, kızgın, öfkeli, üzgün, berbat, perişan. Daha sayayım mı? En kötüsü de ne biliyor musun? Kalbi kırık. Hem de o kadar kırık ki beni bile affetmiyor.
Sence bir gün unutur mu?
Beni affeder mi diye soruyorsan hiç sanmıyorum.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. O yüzden bir daha rahatsız etmeyeceğim onu. Bir daha da karşısına çıkmayacağım.
Nasıl?
Gidiyorum ben Efe. Amerika'ya. Yarışmayı kazanmışım.
Ha. Tebrikler.
Sağ ol.
Yazın değil miydi o kurs ya?
Öyleydi. Ama ben şimdiden gideceğim. Bir daha da dönmeyeceğim.
Nasıl yani, anlamadım.
Temelli gideceğim Efe. Çıkacağım hayatınızdan.
Ya, tamam. Yani evet, bir süre uzaklaşman iyi bir fikir ama yani öyle temelli gideceğim falan.
Yok Efe yok, ben konuştum bizimkilerle. Yarın işlemlere başlıyorum. Pasaport, vize filan. En kısa zamanda gideceğim buralardan. Benim de bu hikayedeki rolüm buraya kadarmış.
Kardeşim, bu aşk burada biter ve ben çeker giderim.
Anneanne, yine mi o adamla alakalı soru soracaksın?
Yok yavrum, onu sormayacağım. Ben çok üzgünüm.
Niye anneanne?
Verdiğim sözü tutamadım. Seni koruyacağıma söz vermiştim. Kimsenin incitmesine izin vermeyeceğim demiştim. İşte verdiğim sözü tutamadım. O adam seni kırdı. Çok yaraladı yavrum.
Önemli değil anneanne. Ben alıştım artık. Yani o adam benim neticede gerçek babam olabilir. Dolayısıyla iyi olması mümkün değil yani. Anneme çekmediğime göre herhalde ona çekmişimdir. Anneanne. Kimse durup dururken kötü olmuyor değil mi?
Nereden çıkarıyorsun bunları güzel kızım? Sen kötü bir insan değilsin ki. Kaldır bakayım güzel yüzünü. Ha. Bir tane. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Hı? Mine. Seni gerçekten çok seviyorum. Hep yanındayım. Hep yanında olacağım.
Büyük konuşma anneanne. Belki bir gün sen de terk edip gidersin beni. Sen de sırtını dönersin. O kadar büyük hatalar yaptım ki. Çok büyük. O zaman da yanımda durabilecek misin? Seni seviyorum diyebilecek misin bana?
Her hatanın bir bedeli var güzel kızım. Sen de yapsan ben de yapsam hiç fark etmez. Bedelini öderiz. Sana kızarım.